Selamlar gençlik. Bugün sizinle beraber balıkçılık oyununa kaldığımız yerden son gaz devam ediyoruz. En son buraya kadar gelmiştik. Videoyu izleyenler bilir bir önceki videoyu. Ve bunu görmemişim ben. Bir açalım bakalım ne çıkacakmış. Her şeyden önce 10 paramı kazıkladı. Hadi peti ver, hadi peti ver. Peti verecek mi? Aha. Neon bir şey verdi. Pet mi bu ne? Dur anlarız şimdi. Aha. Oha arkadaşlar, çarpı 25 diyor. Efsanevi. Takalım. Günlük ödülümüzü de alalım. Galiba bunlardan istediğime bir kere tıklayabiliyorum. İyi, ben buna tıklarım. Aa yok, olmuyor öyle. Aa, sıra sıra gidecekmişiz. Tamam, sıkıntı yok. Başka hediyelerden peti ver. Vermiyor. Bunların bir süresi var galiba. Süresi olmadan oynayamıyoruz. En son burayı açmıştık. Ve burada kasmak birazcık sıkıntı yani. Yok aga, böyle bu çekilmez. Harbi çek çek gelmiyor, buna benim bir çözüm bulmam lazım. Ya pet açacağım ya şurada birazcık kuvvetimizi arttıracağız. O kadar kasıyorum. Aa, bu arada Mehmet dedi ki bana bir önceki videoda. Ben anlamamışım ama. Burada balıklara tıklayabiliyormuşuz. Ve arkamıza takıyormuş. Aa, benim kıyafetle de uyumlu oldu. Aa, hadi pet açalım, belki güzel bir şey çıkar. Arı çıksın, ne olur arı çıksın. Tamam ya, en azından kuş da çıkabilirdi. Bunun gücü ne? Dur hemen bir bakalım. Aa, bundan iyidir. Tak bunu. Şimdi ben biraz burada gücümü arttırayım ben. Hadi bakayım, 116.000 yaptım. Hadi bakayım. Şimdi görelim beni, bana acı çektiriyor musun, çektirmiyorsun. Sen mi büyük, ben mi büyük Deniz? Aga, abu hala yavaş yavaş ilerliyor. Ya benim bir dakika. Ben daha iş bitmedi benim. Şimdi buradan da pahalı bir olta alalım. Sen mi büyük, ben mi büyük Deniz? Paramız neye yetiyor? O pembeye yetiyor. Severim. Bakayım ya, ne oldu? O daha hızlandı. Ama balık çıkma şansını da solucan arttırıyor. O kaç paraymış? O fasulye takalım biz. Gel buradan fasulyeyi seç. Oh, fasulye değil, kuru bu, kuru. Hadi bakalım. Şimdi nasıl bir artısı olacak ben de bilmiyorum. Ben de göreceğim şimdi. Nasıl bir artısı olacak? Hiçbir şey de olmadı. Hep aynı balık geliyor.
Aga 1 milyon güç yaptım. Bakın yanlış görmüyorsunuz. Bu 1 milyon güç. Ve bu güç bir süre sonra boşa gidecek. Çünkü burada şey varmış. Gücü sıfırlama diye bir şey varmış. Bu ileriki bölgelerde bizim işimize yarayacak. Siz siz olun. Sakın karakterinizi rebirth arttırmadan böyle 1 milyon güç yapmayın. Her neyse, şimdi bir gücüme bakayım. Ne oldu? Temin can çekişiyorduk arkadaşlar beraber. Siz de yanımdaydınız. Şimdi tek atıyorum. Ay, panel açtım. Evet, bu puanla beraber yeni bölgeyi de hemen serice açtım. Bakalım bu ortam nasılmış. Şu otoyu bir kapatayım. Buranın peti daha mı ucuz lan? Bu daha pahalı. Bunları da çıkartmaya çalışalım da ben diyorum ki hemen serice şu son bölgeye kadar gidelim biz. Gördüğünüz gibi burayı da hızlı hızlı açabiliyorum. Ve burayı da hızlı bir şekilde açtık. Evet, 1 milyon güçle her yere takır takır geçebiliyorsunuz demek ki. Açılmış olması lazım. Açıldı. Bakayım burayı da hızlı hızlı açabileceğim mi? Baktım açamıyorum, gider pet alırım buradan. Kanka ya burada acayip zorlanıyor. 1 milyon güç bile yaramıyor. Ben gideyim bu... Umarım iyi bir şey çıkar. Şu oltayı da bir kere yakalayayım. Burası kaç para veriyor acayip merak ettim şimdi. Şimdi kutu açalım bakalım ne çıkacak pet olarak. Ya umarım kankalar şöyle iyi, şunun gibi iyi bir şey ya da şunun gibi iyi bir şey gelir ya. Bütün paramı basacağım buraya. Kaç param var? Tanesi 6 kaymış. Ender çıktı. Tamam, şimdi bir tane de bundan ver bana. Bak bunu bile istemiyorum. Bana bundan ver. Hadi be. Bakın bundan istesem bu çıkar. Ben bundan istiyorum. Bana bundan çıksın. Aa, para bitti. Ben ne yapacağım biliyor musun? Bu dandik olan bütün petlerimi yiyeceğim la. Olmaz olsun böyle pet. Bu makine kaybetme makinesi benim için. Bu arada bir tanesi kaç puan veriyor? 5.5. Bu kaç veriyor? 6. Olmaz olsun böyle 6'ya. Ejderhayı da ver. Dur, bir ejderhayı verelim. Ejderha gitti. Tavuk da gitsin. Tavuk da gitsin.
Ana tavuk altın oldu. Tamam, aslan da gitsin. Aslan da gitsin. Aslan da gitti. Abi daha oynayabiliyor muyum? Yok, oynayamıyorum. Ben bunu gideyim şey yapayım. Oynayayım. Ana iyisiyle oynadım. Bak o zaman kötüsüyle de oynarım. Kötüsü de gitti. Yine dolandırdı beni. Ama olsun, iki tane yok, bir tane güzel petim oldu. Para kasmaya, pet açmaya devam ki. Burada reisler balık çekiyor. Çek çek, daha çok çekeceğiniz var sizin. Ben yine para biriktirdim. 20 milyon. 20 milyon diyorum ya. Çiftlik oyunundan alışmışım. 20K para yapmışım. Hemen dolandırılalım. Hadi adam gibi pet. Lütfen hadi adam gibi. Püh, yazıklar olsun. Ben bunları biriktirip öyle şey yapacağım altın. Bundan ne çıkacak? Hop. Ender, tamam, en azından kötünün iyisi, kötünün iyisi. Hadi son yumurtada da bana bunu verecekmiş. Oo bakın bu da olur, bu da olur. Ve burada bir makina keşfettim. Bu makinayla da altını elmas yapıyorsun. Püh, yazıklar olsun. Onu da vermedi. Her neyse, şu kraliçe pet kaç vuruyor? Wow. Bunu da takalım. Dur. Ne takılı ki? Civciv. Civcivin ne işi var burada? Çıkart civcivi. Onun yerine hangisi daha iyi? Sen daha iyisin. Bakalım bir fazlalığı olacak. Yani birazcık veriyor. Şimdi buradan alabileceğim en pahalısını alıyorum ki zorlanmayayım. Zorluk duymayalım. En pahalısı buymuş. Aa, yani alabileceğim en pahalısı. Bir saniye hemen yapayım. Gel buradan. Nerede o? Nerede o? Al bunu. Bak %100 hız verecekmiş. Göreceğiz bakayım. %100'ünü göreceğiz. Evet, gerçekten %100 hız veriyor. Ben olayı çözdüm. Biz neden bu kadar can çekişiyoruz? Bizim paramız çok yavaş birikiyor. Parayı arttırmak için güzel balık yakalamamız lazım. Güzel balık yakalamamız için de oltamıza havuç takmamız lazım. Ah. Şimdi sevin. Ah, coşun balıklar. Para kastım. Burada para kasmak işkence. Şu bölgelere hiç benzemiyor. Ve bütün paramı buna yatıracağım. Bir dakika, ben üçlü açabiliyor muyum? Ender. Bütün enderleri makineye atacağım ve bozduracağım. Üçlü açabiliyor muyum? Bir oyunda da Roblox isteme be. Açalım.
Render. Sıradan. Hadi. Güzel bir şey çıkart bize. Şuradaki kraliçe arı hariç hiç güzel bir şey çıkmadı. Şimdi gidelim bunu güzellik makinesine atalım. Hop hop. Bakın. Şansım çok yok yani. %20 kaybedebilirim. Hadi. Ana şansa bak, kazandım. Tamam, şimdi daha küçük bir şansla oynayacağız. Hadi aslanım hadi. %60 yeter sana ya. Evet, peti yuttu. Peti yuttu, geri vermiyor. Peti yuttu. Bakalım bakalım şimdi ne kadar güçlüymüş. Bu nadir olan, bu da golden olan sıradan. Ama ya arada çok fark yok ki, bu beni kurtarmaz ki yani. Yine aynı, yavaş kasıyorum. Buranın pet gücüne bir bakalım. Bunlar 20 veriyor neredeyse. Bunu yok la, bunun kadar. Bu 50 veriyor. Oha, 50 ne? Bunlar kaç veriyor? Bunlar 19, inekler 15, kediler 9. Biz bu işe yaramayan petleri ne yaparız? Tabii ki altın yaparız. Şimdi ver bunları. Ver. Ver bana bunun altınını. Altın yap bakalım. Garanti vermek zorunda. Evet, altın yaptı. Şimdi inekler nerede? Ver inekleri bana. Ver. Yap bakayım altın. Altın. Şunu da şans eseri bir denemek istiyorum. Vermedi. Kedileri ver. Altın yap. Kediyi de altın yaptı. Şimdi güçlerine bakalım. Altın ineğin gücü 21 oldu. Bunun 30 oldu. Bir efsanevi kadar yok da ben bir kedi iş denemek istiyorum. Bu elmas makinesi dolandırıcı mı altın makinesi gibi merak ettim. Muhtemelen aynıdır. Bir yapalım bakalım. Kediyi altın yap mesela. Elmas yap. Yapmadı. Daha fazla şansını denemek istemiyorum. Bu petleri denemek istiyorum. Aa, otomatikmen en güçlülerini takıyor galiba. Bakayım buranın suyu ne kadar. Buranın suyu oynamıyor. Her neyse arkadaşlar. 5 tane reward çekmemiz istiyor. Bir tane çekelim. Bir tane çektim. Bakın bütün zincir gücüm bitti. Buraya girebilmem için 5 tane daha çekmem lazım. Bu videoda tutarsa yani izlersiniz. Bir like atarsanız, bir de yorum atarsanız. Bir de bunlar genel şeyler. Abone olursanız yenisi zaten hemen geliyor. Ben çekiyorum. Her neyse, umarım sizin için iyi bir içerik olmuştur. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like ve yorum. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videoyu kapamayı unutmuşum.